İnsanoğlu garip bir varlık. Onlarca türün içerisinde hasbelkader fikir üretme yetisini edinebilmiş tek canlı. Kocaman bir hiçliğin içerisinde süzülen gezegeninde mini minnacık hayatlarına mana yüklemeye çalışan, yükleyemediği zamanda da kendini kaybolmuş hisseden enteresan bir güruh. Mesela bir kedi hayatın anlamını sorgular mı acaba? Bir kuş yaşamına anlam yüklemeye çalışır mı? Acaba bir aslan varoluşsal krize girer mi? Zannetmiyorum, bilmiyorum. Diğer taraftan biz sorguluyoruz, çalışıyoruz, varoluşsal krize de giriyoruz. Bu doldurulması gereken çok ciddi bir boşluk doğuruyor. Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde kendini en üst düzeye getirebilmiş her birey için hayatını anlamlandırabilmek, su içmek, uyumak, barınmak, yemek yemek kadar temel bir ihtiyaç. Bazılarımız bu boşluğu birey bilincinden feragat ederek doldurmaya çalışır. Kendini bir kimliğe, bir sıfata hapsederek bir amacın peşinde koşar. Siyasi, dini veya herhangi başka bir toplu bilinç haline bürünür. Kendini onlarcası olan bir topluluğun içinde kaybederek rahatlatır. Ne kadar küçük, ne kadar aynı, ne kadar benzer olursa o kadar rahat hisseder. Bu keskin inançların, bu kitle hareketlerinin ne kadar tehlikeli olduğu bir yana dursun, bazılarımız da bu anlam arayışını doldurmak için bireysel bir yolculuğa çıkar. Kimi zaman bu kitapların, kavramların, tanımların arasında gezinip kaybolmaktan, o düşsel patikalarda hayatın ne olduğunu anlamaya çalışmaktan geçerken, kimi zamansa birey fiziksel dünyada bir gezgin olmayı tercih eder. Yola çıkar, yollara düşer. Yalnızca gezer, yeni yerler görüp yeni insanlarla tanışarak hayatını anlamlandırmaya çalışır. Bu anlam arayışının, bu yolculuğun doğrusu veya yanlışı yoktur. İster bireysel olsun, ister kolektif, amacı nesli devam ettirmek olan tabiatın içinden çıkıp düşünmeye başlayan insan problemini herkes kendince çözmeye çalışır. Günlük hayatın içinde kendimizi kaybettiğimiz zamanları sık sık yaşarız. Okulla, işle ya da başka şeylerle durmadan uğraşır, hayatta kalmaya, hayatımızı kazanmaya çalışırız. Bu telaşenin içerisinde tabii anlam arayışında olmak da pek mümkün olmaz. Keza düşünmeye pek vakit kalmaz. Her ne var ki bu koşuşturmacada bilinçli olmasa dahi anlam arayışı devam eder. Gün içerisinde o koşuşturmacadan arda kalan zamanda kendinizle baş başa kaldığınız anları düşünün. O içinizi karanlık gibi kaplayan, her hücrenizi saran o garip boşluk hissiyatını. Ne yapacaksınız şimdi? Onunla nasıl başa çıkacaksınız? O ne ki zaten? İçinizi saran bu garip his ne? Adı bile yok bunun. O zaman uzaklaşmak gerek bundan. Düşünmemek gerek. Keza düşünmemekten başka bir şey bilmiyoruz ki. Yaşıyoruz sadece. Koşuşturuyoruz. Mücadele ediyoruz. O ufacık aralıkta nasıl düşünebilir insan? Kaçmak gerek. Bugün ne uyuşturuyor zihninizi? Antidepresanlar mı? Alkol mü? Uyuşturucu mu? İlla bir madde almak gerekiyor mu? Hayır tabii. Piyasa. Piyasada her şey bir arz talep meselesi değil mi? İhtiyaç olmadan bir ürün var olabilir mi? E o zaman ne güne duruyor entertainment sektörü? Kaçın, kapatın boşluk hissiyatınızı. İşte uyuşturucunuz. Oyunlar.
Kimileri kendini bulmak için oynar, kimileri kendinden kaçmak için. Gerçek dünyadan sizi içine çeken bu interaktif portallar bir çeşit uyuşturucu mu yoksa bir patika mı? İşte bu herkesin kendince yürüdüğü hayat yolunda o boşluk hissiyatından kaçış yönü sunan ürünlerden birisi de oyunlar. Kimisi ondan kaçmak için oynar, kimisi de adını koymak için. Keza her yapımın kendince bir değeri var. İsterseniz sizi düşünmeye yeterler, isterseniz düşüncelerden. Oyunlar değişmedi. Sen değiştin videomda anılarda canlanan oyun kavramından bahsederken o anıların öznesi oynadıklarınız değil, sizsiniz demiştim. Peki ya bugün? Aslında çok da farklı değil. Özne yine sizsiniz. Dünyayı nasıl algılıyorsanız tükettiğiniz yapımları da öyle algılıyorsunuz. Bunları tabiri caizse boş zaman geçirme aracı olarak değerlendirme seçeneği de onlardan anlam çıkartma olasılığı da yine sizin elinizde. Keza günümüzde çok fazla dikkat dağıtma aracı var. Çok fazla uyuşturucu var. O azıcık boş vaktinizde zihniniz ağzına kadar dolup taşıyorken onu birazcık olsun boşaltabilmek için yapabileceğiniz çok fazla şey var. Sosyal medya, filmler, diziler, kitaplar, hoş bir sohbetle içilen iki yudum kahveler ve tabii ki oyunlar. İşte bu mücadeleyle geçen hayatınıza anlam katma şansı da bazen bu boşa vakit geçirme araçlarında yatıyor. Hayır tabii ki. İzlediğiniz bir film, bulunduğunuz bir diyalog, oynadığınız bir oyun hayatınızı birden kökten değiştirmeyecek. Fakat onu algılayış biçiminiz oradaki tek bir ögeden belki zihninizde bir şey klik edecek. Çünkü eğer bakış açınızı değiştirirseniz gördükleriniz de değişecek. Unutmayın, yaptığım bu minvalde videolarda oyun konsepti amaç değil, araç. Oyunlara karşı olan yaklaşımınızı değiştirirken belki de hayata baktığınız pencereyi de birazcık aralamaya çalışan birer araçlar. Hayatın ve anlamının anahtarı oyunlar değil tabii. Fakat eğer oyunlar da hayatımızın bir parçasıysa onları zihnimizde nasıl var ettiğimiz, zihnimizin varoluşuna da dokunabilir.